Evet, merhabalar değerli arkadaşım. Kazanım yirmi iki ile yine karşındayım. Ne yapıyoruz? Yarım açıya devam ediyoruz. Bu sefer biraz daha farklı örnek tipleri üzerinde işlemler yapacağız. Yani tanjantın, sinüsün, kosinüsün bir arada olduğu farklı örnek tiplerine devam. Daha bol örnek tipleriyle daha iyi anlaman için konuyu. Hazır mısın? Hadi bakalım. İkimize iyi dersler. Sana her zamanki gibi iyi seyirler diliyorum. Gelsin birinci soru. Şimdi gelsin o zaman birinci soru dedikten sonra hemen şöyle bir atılım yapalım. Sinüs elli diyor. Sinüs elli nedir? Sinüs elliyi nasıl kullanabiliriz? Sinüs elli. Sinüs kırk diyor. Sinüs elli diyor. Hmm, oradan bir şey düşünemedim. Ama sinüs elliyi kosinüs kırka çevirsek, kosinüs kırk da yarım açıdan sinüsün olduğu cinsinden bir eksi iki sinüs kare yirmi olarak yazamaz mıyız? Tabii ki de yazarız değil mi? Yani kosinüs kırk isteniyorsa bizden, o zaman bir eksi iki sinüs yirmi k idi. Sinüs kare yirmi iki k kare olacaktır. Yani bir eksi iki k'nın karesi. Yani sorumuzun doğru cevabı nedir? A seçeneğidir değerli arkadaşım. Geldik ikinci sorumuza. Sinüs altmış dört bilinmiyor. Kosinüs elli sekiz verilmiş. O zaman kosinüs elli sekizi şöyle düşünelim. Birbirini yakalamamı, yakalayacak değişik bir şeyler yapmamız lazım. Yani ya elli sekizi yakalayacağız ya altmış dördü yakalayacağız. elli sekizin sinüse dönüştürsek sinüs kaç yapar? Sinüs otuz iki yapar mı? Hay hay. Tamam. Sinüs otuz iki m olarak verilmiş. Çok güzel. E, sinüs altmış dört isteniyor. Şimdi sinüs altmış dört nedir? Yarım açıdır. iki çarpı sinüs otuz iki çarpı kosinüs otuz ikidir. Değil mi? Sinüs otuz iki belli. O zaman kosinüs otuz ikiyi bulmamız için hemen bir dik üçgen çizelim değerli arkadaşım. Biraz daha dik oldu değil mi bu sefer? Alışıyorum. otuz iki. Sinüs otuz iki m idi. Karşısı m, komşusu bir. O zaman Pisagor bağıntısı kullanırsa kök içerisinde bir eksi m kare mi oluyor? Hay hay. Kosinüs x'e ne olacaktır? Komşu bir hipotenüsten kök içerisinde bir eksi m kare bölü bir. Yani bir eksi m kare çıkacaktır. Yazalım yerine iki çarpı m demiştik. Kosinüs otuz ikiye de kök içerisinde bir eksi m kare dedik. O zaman hemen bakalım ikinci sorumuzun doğru cevabına. B seçeneği mi oluyor? Hayır, C seçeneği oluyor, bir eksi m kare. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir değerli arkadaşım. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi kosinüs yetmiş iki verilmiş, sinüs tanjant otuz altı isteniyor. Hmm. O zaman nasıl düşünebiliriz biz bu soruyu? Kosinüs bir kere yetmiş iki.
E, sinüs on sekize eşittir. Burada hemfikiriz, doğru mu? Peki tanjant otuz altı nedir? Hmm, o zaman tanjant bu da a'ymış. Tanjant otuz altı, tanjantın yarım açısından iki tanjant on sekiz bölü bir eksi tanjant kare on sekizde değil mi? O zaman biz dik üçgen çizip tanjant on sekizi bulup götürüp yerine yazalım. Ne dersin? Hemen dik üçgen çiziyoruz. on sekiz derecelik açımızı çizdik. Sinüs on sekiz karşı bölü hipotenüsten bir a bölü bir ise burası kök içerisinde bir eksi a kare yapar değil mi? Pisagor bağıntısını kullanırsak ki tanjant on sekiz eşittir karşı bölü komşudan a bölü bir eksi a kare yapar. Yazalım. iki çarpı a bölü bir eksi a kare bölü bir eksi tanjant kare on sekiz. Tanjant kare on sekizden kastımız nedir? A bölü bir eksi kök içerisinde a karenin parantez karesi. Burada gerekli düzenlemeler yapalım. iki a bölü bir eksi a kare kök içerisinde bölü, tabii şu eşittir, ben ters çevirip çarpacaktım ama biraz hızlı olmasın, yavaş yavaş anlatalım. Şuraya yapalım o zaman. Kesir eşittir işaretini buraya koyalım. Yanlışlık olmasın. Şimdi bunun karesini alırsak ne olur? Bunun karesi a kare bölü bir eksi a kare olur. Payda eşitleyecek olursak bir eksi a kare eksi a kare bölü bir eksi a kare olacak. Birinci kesir aynen yazalım. bir eksi a kare. Çarpı ikinci kesiri ters çevirirsek bir eksi a kare bölü bir eksi iki a kare. Şimdi tabii ki bununla bu giderse burada kök içerisinde bir eksi a kare kalacaktır değil mi? Yani ee, bunu kök eksi bir eksi kök a'nın a karenin parantez karesi değil, bir tanesi giderse bir eksi a kare kalacaktır kök içerisinde. Sonuç olarak neyimiz kaldı? iki a çarpı bir eksi a kare bölü bir eksi iki a kare kaldı. Şöyle üçüncü sorumuz için şıklara baktığımız zaman sorumuzun doğru cevabı ne geliyor? E seçeneği geliyor değil mi? Evet, üçüncü sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım E seçeneğidir.